Almadım yağmurluğumu. Sırılsıklam oldum anasını satayım. Bu Eda senin niye arar? Karın olduğu için olabilir mi? Vallahi iptal ediyorum seni. İptal et. Çalışmayacağım. Bu havada çalışılmaz ki arkadaş. Bakın bir saat içinde yaptığım para yirmi bir pound. Saat tam on ikide başladım. Daha da güzel giderdi. Aslında yağmurluğumu almış olsaydım daha da güzel olurdu her şey. Yağmurluğumu almadığım için
İbrahim Batlitar.
manyağa da bulaştık. Oğlum sen niye arayıp duruyorsun beni lan? Oğlum video çekiyoruz dedik ya. Bu videoda senin yerin yok. Eve gidiyorum dedim de daha neyse daha böyle biraz da böyle çekeyim, bir şey olmaz. Ya mikrofon kırıldı anasını satayım ya. Lan yok, yapışkanı düşmüş anasını satayım. Kaskta durmuyor, ayar oldum. Bir de hava var ya. Böyle hava mı olur ya? Bu onun değil ya. Bu benim normal e, Bluetooth kulaklık yok mu? Onun mikrofonu. Ha. Yani GoPro'ya da şey taktım rüzgarı kesmek için. Hiç boşuna sağa sola para harcama. <laughs> Maske moruk. Rüzgarı kesiyor, sıfır sıkıntı. Vallahi kameranın olduğu yeri kestim. Maskeyi taktım var ya, fırtına kopsa ses gelmiyor. Ne? Şu an ne yapıyorum? Oğlum vallahi anlamıyorum ne dediğini. E benim şeyde gö göğüs şeyi kullanıyorum. Hemen az e, çenemin altında kamera. Ya dün bir tane çektim. Diğer kanala attım. Çok hoş olmuş. Şimdi bugün de bir tane normal kanal için çekeceğim. O da hava izin vermedi ki. Böyle hava mı olur ya? Çocuk bana altmış dört gigabayt şey vermiş. iki saatlik çekim yapabiliyor. Çok hoşuma gitti. Ee, bu GoPro'nun çekim kalitesi yüksek ya. dört K'yı alınca dört K ha? E, iki saat iyi. Ben de iki bir saat çekiyordum mesela.
Ya valla bu çocuk şimdi bunu verdi. Elimde iki tane kart var. Şu an şu anlık şeye ihtiyaç yok. Şu an batarya kovalıyorum. Batarya bulursam birkaç tane batarya alacağım ee, GoPro için. O şey şeyi de şarj ediyor. Çok güzel. Aynı anda üç dört tane e, şey şarj edebiliyorum. Ne? Yo yo oluyormuş. Hepsi oluyormuş. Şey olmuyor bana. Ee, bu GoPro dördün bataryaları olmuyor ama o batarya şarj etme yeri oluyor. Yani e, hani pil pil şa- Ha? Oğlum şeyin kafası hepsine uygun yapılmış. Bu şarj etme yerinin kafası hepsine uygun yapılmış. Sadece e, diğerinin GoPro'ya koyarkenki yeri farklı. Ulan böyle hava mı olur? İnşallah var ya düzgün çekmiştir ya. Bugün bu akşam gitti. Tam böyle start düğmesine bastım, yağmur başladı. Vallahi billahi. Ben... Ha? E, e tabi Londra öyle, burası okyanusun hemen dibi anası. Geçen bir tane kadının kafasına balık vurmuş. Düşün yani rüzgardan. Ya rüzgar dalga oluyor ya. Kadın sahilde yürüyor. Dalga bir koyuyor. Balıkla beraber kadına, kadın baygınlık geçirmiş. Vallahi şansa baksana anasını satayım. <laughs> Ee, olur işte abi. Adamlar buranın zaten dalgaları meşhur. Var ya böyle hava mı olur? Lan hadi git. Araba öğreniyorsan da hakkıyla öğren. Hadi git lan, yol hakkı senin lan. İt oğlu it seni ya. Abi arabanın içinde ıslanmıyorlar ya baba. Bak. Hı hı. Kornaya bas. Heyecandan fıttırabilirler. Ne? Ne yapacak mıyım? Oğlum işteydim işte, şimdi eve gideceğim. Sırılsıklam oldum. Dedim ya yağmurluğumu almadım ben bugün hava güzel diye.
O yüzden şimdi gideceğim eve, gidip bir alışveriş yapayım. Yok, hem dedim çalışırım hem de video çekerim şarj bitene kadar. Ya ama yağmur son bir saattir hiç durmadı. Ha. Yani on ikide başladım zaten. Yaptım yirmi küsür lira zar zor. İş var, iş var olmasına da. Allah, şimdi gideyim bir alışveriş yapayım canım. Et çekti bugün, et pişireyim kendime, yoğurtlu kavurmalı. Ha? Çökertme. Vallahi gidip biraz et alacağım. Yağda böyle sadece tuzla yapabilirsem sırmastikli yoğurt. Tamam işte ondan çekmiş canım. Çökertme çekmiş işte canım. Patates kızartması yapmam onu. Evde uğraşamam herhalde onunla. Oğlum daha burada iftara dokuz saat var. Ha. Oğlum ne güzel kızartması. Ha. İbrahim bir, de, bir dakika dur, bir dakika dur. Ben abilerin oraya geldim. Bir şu üstümü başımı bir çıkarayım, bir dakika dur. Dur, dur. Bir dakika. Şu kaskımı maskımı da bir çıkarayım da. Gibi ıslandım. Bekle bir. Siktir git sen de yok. yüz second, yüz second. Kapan. Busy'ymiş. Bana ne lan busy'ysen? Heh. Oğlum et alacağım ama ekmek yemiyorum da tadı çıkar mı onu bilmiyorum ya.